Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim. Yepyeni ve güzel bir sohbet videosuyla daha karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getiriniz efendim. Bugün sizlerle birlikte sevgili izleyiciler, çarşamba akşamı oynanacak olan Uefa Avrupa Ligi üçüncü hafta mücadelesi olan ve İstanbul'da kendi evimizde oynayacağımız Elfsborg mücadelesini konuşacağız, yorumlayacağız ve skor tahmininde bulunacağız. Ondan önce biliyorsunuz son oynadığımız lig maçında Onmo Antalyaspor'u deplasmanda üç sıfır mağlup ettik. Ee, kralların gecesiydi, baba golcülerin gecesiydi. Özellikle Osimhen'in attığı röveşata golü hala da aklımdan çıkmıyor. Yani e, böyle bir oyuncuya sahip olduğumuz için çok şanslıyız. Bunun değerini ve kıymetini bilmemiz lazım. Öyle bir gol attı ki, yani bırakın yılın golü, yani altın ayakkabı ödülü verilse e, bu gole verilmesi gerekiyor. Öyle bir gol. Yani ben böyle güzel bir röveşata golü hayatımda görmedim. Yani bu golü ancak Cristiano Ronaldo atar, Erling Haaland atar. Yani üst düzey golcü atar. Üst düzey golcü de yüz milyon euro değerinde olan, şu anda yetmiş beş milyon euroya düştü değeri ama yetmiş beş milyon euro değerdeki oyuncu bile, yetmiş beş milyon bile çok büyük bir para Osimhen için. Böyle bir oyuncunun inanılmaz derecede muhteşem bir gol atması, özellikle de bu golün röveşata golü olması ayrı bir güzeldi. Zaten Icardi'yi söylemeye gerek yok. Yani Icardi her zaman e, Galatasaray'ın e, baba golcüsü, star golcüsü. Yani onu taraftarımız neden eleştiriyor ben hala da anlayabilmiş değilim. Tamam e, bazı maçlarda eleştiriyoruz, oynamıyor diyoruz ama onun adı Icardi yani. Sonuçta e, ne kadar kötü de olsa, ne kadar az koşsa da Icardi Icardi'dir. Ve e, top ayağına geldiği zaman bir şekilde golü atmayı başaran, güzel goller de atan bir e, Icardi var. E, zaten attığı kafa golü çok güzel bir goldü. Ardından ikinci goldü Yunus'un asisti, e, gelişine köşeye bırakması. Yani e, ne diyebilirim ki, Galatasaray gerçekten e, maşallah diyelim, nazar değmesin. Çok iyi gidiyoruz. Böyle devam etmemiz lazım. Rehavete kapılmamamız lazım. Bunu defalarca söylüyorum. Ee, iyi giderken de e, tabii ki de olumsuz şeyleri de konuşacağız ama e, şu bir gerçek: Galatasaray kaybetmeden yoluna devam ediyor. Hem Avrupa'da hem ligde. Tamam, iki tane üst üste gelen şok beraberlikler yaşadık. Ama son iki maçımızda da dört gol attık ve gol yemeden bu maçları kazandık ve Beşiktaş derbisine de daha moralli bir şekilde çıkacağız. Ve bugün de e, bir güzel haberde e, Mert Günok'un sakatlandığı haberi geldi. E, Beşiktaş adına büyük bir e, handikap ve dezavantaj. E, zaten bizim stadyuma gelecekler. Kendi taraftarımızın önünde oynayacağız. Büyük bir avantaja sahibiz. Onun önce onun öncesinde oynayacağımız bir Elfsborg maçı var. Yani Galatasaray'da her şey yolunda gidiyor, dolu dizgin gidiyor. İnşallah da böyle devam eder. Ee, Riga maçında yaşadığımız e, şoku, yaşadığımız o e, moral bozukluğunu inşallah Riga maç, e, Elfsborg maçında yaşamayız diye ümit ediyorum ki yaşamayacağımızı düşünüyorum. Çünkü kendi evimizde oynayacağız. Büyük bir ihtimal e, tabii hafta içi ve gündüz maçı olması sebebiyle ne kadar dolar stadyum bilmiyorum. Saat on yedi otuzda oynanacak ve e, mücadele büyük bir ihtimal T R T bir ya da e, tabii ekranlarından canlı olarak yayınlanacak. E, böyle bir mücadelede tabii ki de taraftarımız da stadyumu elbette ki dolduracaktır. Doldurmaya çalışacaktır en azından e, hafta içi ve gündüz e, maçın olması sebebiyle e, ne kadar mesaiye giden, e, işte çalışan e, vatandaşlarımız Galatasaray taraftarı olsa da bir şekilde stadyumun öyle veya böyle bir otuz otuz beş bine yakın bir taraftarın yine de olacağını düşünüyorum. Gündüz maçı olmasına rağmen bunu söylüyorum. Çünkü Galatasaray dolu dizgin gidiyor. Osimhen mükemmel goller atıyor. Icardi e, mükemmel goller atıyor. İnanılmaz e, bir hücum hattımız var. Dünyada Real Madrid'de bile bulunmayan bir hücum hattımız var. Yani ne diyebilirim ki Galatasaray adına, her şey mükemmel gidiyor. İnşallah e, temennimiz tabii ki de Elfsborg maçını kazanmak. O Riga maçında alınan şok beraberliği e, unutturmak. Ve onunla birlikte alacağımız Beşiktaş'tan bir intikam var. beş sıfırın intikamı var. Onu da elbette ki alacağız. Hani e, o beş sıfırı bir daha Galatasaray'la eğlenmeyi, dalga geçmeyi ağızlarına bile alamayacaklar. E, İnşallah öyle ümit ediyorum. Çünkü e, Beşiktaş'ın oynadığı futbola bakıyorum. Bir de Galatasaray'ın oynadığı futbola bakıyorum. Şu an itibariyle o oynadığımız beş sıfırlık maçtan sonraki Galatasaray'ın performansına bakın. Ve bir de Beşiktaş'ın son haftalardaki performansına bakın. Rafa Silva e, normal gol atıyor, tamam, e, penaltıdan gol atmak e, kolay bir iş değildir. Penaltıyı e, Mar- e, Gomis çok kaçırdı, yani üç tane kaçırdığı penaltı var Galatasaray'da ama penaltıdan gol kralı olacağına Osimhen gibi bir gol atsın. Samimi söylüyorum, Osimhen gibi bir gol atamaz Immobile. Osimhen gibi bir gol atsın, beli kırılır adeta. Yani böyle bir gol atıyor. Böyle bir golcümüz var. Her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor ama e, tek sıkıntımız işte o beş sıfırlık e, işte Beşiktaş'ın dalga geçmesi, e, maçtan sonra yapılan paylaşımlar. Aradan dört ay geçmesine rağmen Galatasaray taraftarı, hiçbir Galatasaray taraftarının ben o maçı hala da unuttuğunu düşünmüyorum. Ve bunun alınacak bir intikamı var. Ama ondan önce de oynayacağımız bir Avrupa maçı var. O yüzden dolayı bu Avrupa maçına E, bakıldığı zaman iyi bir şekilde hazırlanmamız gerekiyor. E, rakibimiz zayıf bir rakip. Yani benim hiç bilmediğim, tanımadığım yine aynı Rigas Skola maçı gibi. Ama e, bizim böyle maçlarda şunu yapmamız lazım. Rakibi hafife almamamız lazım. Rakibi ciddiyetle, e, ciddiyetle oynamamız lazım. Rakibi ciddi anlamda e, rakibi küçük görmememiz lazım. Rakibi hafife almamamız lazım. İnanılmaz bir futbol oynamamız lazım. Yani tamam ligde her şey dolu dizgin gidiyor ama o Rigas maçında alınan beraberliğe gerçekten ben çok üzüldüm. Neden? Ee, bizim kalitemizin altında sadece bir Icardi'nin e, on milyon euro değerinde olan bir tamamıyla takım olan Rigas Skola'yı biz iki sıfırdan maç veriyorsak bu Galatasaray Galatasaray değildir. O yüzden dolayı o Galatasaray'la şu andaki Galatasaray arasında tabii ki de fark var oyun anlamında da. Ama işte bunu bu Süper Lig'de yapmış olduğumuz muhteşem performansı Avrupa'ya da yansıtmamız lazım. Tamam Avrupa'da şu ana kadar yenilmedik. dört puan aldık. Beşiktaş sıfır puanda yerli bir durumda. otuz altıncı sırada Avrupa'nın en şu anda dibinde yer alan takımlardan bir tanesi Beşiktaş. Fenerbahçe zaten zar zor kazanıyor. Dün Samsun'da tökezledi. Ona da sevindik. Eyvallah, çok güzel oldu. Hani Fenerbahçe ile puan farkı sekize çıktı. Beşiktaş'ta puan farkı beşe çıktı. Çok güzel olaylar yaşanıyor ama bizim bu, bu olaylardan sonra rehavete kapılmadan şampiyonluk havasına girmememiz lazım. Ya bu takım e, şu an itibariyle şampiyon olmadı. Yani tamam seviniyoruz, ben de seviniyorum ama e, daha lig bitmedi. Yani lig uzun bir maraton ve önümüzde de Avrupa maçı var. Bu maça odaklanmamız lazım. Bu maçı çok istememiz lazım. Aynı Antalya maçında nasıl hırslı oynadıysak, nasıl istediysek, işte Osimhen oyuna girip on beş dakikada bir gol atıp sonra golün iptal edilmesinden sonra vazgeçmeyip tekrar golü araması ve atmasından sonraki sevinci gibi Galatasaray'ın hırslanması gereken bir mücadele Elfsborg maçı. Çünkü sen e, kaybetmemen gereken bir rakibe e, puan vermişsin. iki sıfırdan iki iki olmuş. Bu maçta bunun telafisini taraftarına yapman lazım ki borcun var. E, bu borcu da Galatasaray'ın ödemesi lazım. Hem Beşiktaş maçını, maçını kazanarak hem de bu maçı kazanarak. Tabii Beşiktaş maçını da e, pazartesi günü oynayacağız. O mücadeleye özel sohbet videomuzu da pazar günü çekeceğiz. Dediğim gibi zor bir mücadele olacak. Ama e, yani e, rakibimizi hafife almamamız lazım. Kolay bir mücadele Avrupa'da hiçbir zaman olmuyor. En kolay dediğiniz rakip bile sizi geliyor. E, kontrataklardan bulduğu tek pozisyonda, iki pozisyonda golü atıyor ve sizin canınızı yakabiliyor. O yüzden dolayı çok dikkatli olmamız lazım. Savunmada çok e, basit hatalar yapmamamız lazım. Son iki maçta gol yemiyoruz. Bu güzel bir şey. Buna aynen e, kaldığımız yerden gol yememe e, durumuna devam etmemiz lazım. Galatasaray zaten kolay gol yiyemez. E, Ben bunu hiçbir zaman kabul etmiyorum. Yani benim futbol anlayışımda kolay gol yemeyeceksin kardeşim. Kolay pozisyonda vermeyeceksin, kolay golde yemeyeceksin. Son iki mücadeleye baktığımda Galatasaray Antalya maçında tek kale bir maç oynadı neredeyse. Yani Antalya'nın çok da fazla öyle aşırı derece bir pozisyonu yok. Ama Alanya maçı çok stresli geçmişti. Ama bu iki maçta da dört gol atıp gol yemeden bu maçları tamamladık ve son iki maçımızda e, kalemizde gol yemedik. Bu bizim adımıza güzel gelişme. Bunu devam ettirebilmemiz adına Elfsborg maçı ve Beşiktaş maçları bizim için önemli. Ve bu maçları da kendi evimizde oynuyoruz. Bunun avantajını güzel bir şekilde taraftarımızla birlikte kullanarak rakiplerimizi baskı altına alarak bu maçları kazanmamız lazım ve kazanacağımıza, bu iki maçı da kazanacağımıza inanıyorum ki Ersin Destanoğlu oynayacak büyük ihtimal Beşiktaş maçında da. Kalede Beşiktaş'ta Ersin Destanoğlu olacak. Bu Beşiktaş'ın da büyük bir dezavantaj. O mücadelede daha farklı bir e, yorum ve e, derbi özelinde daha net bir şekilde zaten konuşacağız. Ama Elfsborg maçı dediğim gibi zor olacak ama keyifli bir mücadele olacak. İnşallah bol golün olduğu, sadece e, gollerimizin her zaman bunu dile getiriyorum ama maalesef bu ligimizde hiçbir zaman olmuyor. Her hafta bir hakemi eleştiriyoruz. Yaptığı yanlışları, kararları hep tartışıyoruz ama Avrupa'da e, bu böyle olmuyor. Avrupa'da gördüğünü hakemler takır takır çalıyor. Bu da güzel bir şey aslında. Bizim ligimizde de böyle şeyler yapılsa zaten biz hiçbir zaman hakemi konuşmayız ama bizim ligimizde maalesef böyle bir durum söz konusu değil ki Osimhen'in golünde bile dört dakika bir golü incelediler. Böyle güzel yılın golü olan, yani haftanın golünü bırakın yılın golünü atan Osimhen'in golünü iptal edebilmek için Ali Şansalan dört dakika boyunca VAR'ı dinledi ya. Böyle bir skandal bir olay görmedim ben ya. Sen röveşata golü atıyorsun ve dört dakika o röveşata golün inceleniyor. Bu neyin incelemesi ya? Hani maalesef bizim ligimizde bu VAR sistemi de güzel kullanılmıyor. Çünkü milli takımdaki maçtaki VAR sisteminin kullanımıyla bizim maçlardaki, Türkiye'deki maçlardaki kullanılan VAR sistemini kıyasladığımızda kıyas kabul etmez. Ee, ne kadar iyi kullanıldığını Avrupa'da görüyoruz VAR sisteminin. İnşallah bu maçta da öyle uygulanır. Ee, ben e, skor tahmininde bulunacak olursak maçı konuştuk, gündemi değerlendirdik, son mücadeleyi konuştuk. Galatasaray'ın son gidişatını, güzel olayları konuştuk. Peki maç hakkındaki skor tahminimizi yapalım. Bu mücadele kaç kaç sona erer ve Galatasaray bu maçı kazanıp Beşiktaş maçına moralle çıkabilir mi? Bunu konuşalım. Bu maçta alacağımız galibiyetin Beşiktaş maçına da ben çok pozitif ve olumlu yansıyacağını düşünüyorum. Hele ki kendi stadyumunda, kendi stadyumumuzda oynayacağımız için, hele ki bir de Mert Günok gibi Beşiktaş'ın e, Türk kalecilerin içinde en formda olan bir kalecisinin sakatlandığı haftada E, bu güzel haftada diyelim bizim Elfsborg maçını kazanarak Beşiktaş maçına da moralli bir şekilde çıkmamız lazım. O zaten ayrı bir e, olay. E, bunu yapabilmemiz için de maçı kazanmamız gerekiyor. Maçı berabere kalma kredimizin bile olmadığı bir mücadele. Çünkü tanımadığımız bir rakip, çok zayıf bir rakip. Ama yine de hafife almadan, rakibimizi küçük görmeden, ne de olsa ben bu rakibi yenerim gibisinden oynamadan, ciddiyetle oynayarak, e, sahada basmadık e, yer bırakmayarak böyle bir oyun oynamamız lazım. Ve ben böyle de oynayacağımızı düşünüyorum. Golleri de oynaması halinde yine Osimhen ve Icardi'den e, goller bekliyorum. E, ben üç sıfır kazanacağımızı düşünüyorum. iki Icardi, e, yine bir Osimhen'den bekliyorum. Icardi'den duble, Osimhen'den de bir gol bekliyorum. İnşallah üç sıfır dedim. dört sıfır olur, beş sıfır olur, altı sıfır olur. Averajın da yüksek olduğu bir mücadele olur inşallah. Benim skor tahminim üç sıfır. Az önce de belirttiğim gibi Mauro Icardi'nin iki tane gol atacağını, Osimhen'in de e, bir golle katkıda bulunacağını, yine bu mücadelenin de bir golünün olacağını ben şahsen düşünüyorum. O yarım yarım müziğini de, Aşkın Olayım müziğini de inşallah bir arada dinlediğimiz bir muhteşem bir e, çarşamba günü, çarşamba e, akşamüstüsü e, bizimle olur, birlikte olur diyelim. Diğer takımlarımıza da başarılar dileyelim. Diğer takımlarımızın rakipleri zor. Beşiktaş Lyon deplasmanına gidecek. Fenerbahçe Manchester United'de oynayacak. Başakşehir'in maçına bakmadım. UEFA Konferans Ligi'ndeki grup maçına, onu bilmiyorum. Ee, bakalım göreceğiz diyelim ve e, Galatasaray'ımıza Elfsborg maçına başarılar dileyelim. Bu video çarşamba günü Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımızda olacak. Hatırlatmamızı yapalım. Maç çarşamba günü saat e, sevgili izleyiciler e, saat bildiğim kadarıyla e, on yedi otuzda oynanacak ve benim tahminimce, benim kendi bildiğim e, durum itibariyle söylüyorum. Tabi tabi ya da e, en kötü tabi e, spordan ya da T R T bir ekranlarından bu mücadele canlı olarak yayınlanacak. Biliyorsunuz UEFA Şampiyonlar Ligi ve Uefa Avrupa Ligi ve UEFA Konferans Ligi maçları T R T ekranlarında, T R T bir, T R T Spor ve E, tabi ekranlarından yayınlanıyor. Ya T R T Spor'dan ya da Tabi'den ya da en kötü ihtimal, en kötü ihtimal Tabi'den, en iyi ihtimalle T R T Spor ya da T R T bir ekranlarından bu mücadelenin yayınlanacağını da sizlere tekrar hatırlatmış olalım. Bu videoda az önce de belirttiğim gibi çarşamba günü sabahı bu videoyu sizler izleyebilirsiniz. Diyelim bu mücadele hakkında sizler de e, yorum ve görüşlerinizi, skor tahminlerinizi yorumlar ve görüşler kısmına yazabilirsiniz. Böyle güzel ve özel Galatasaray'ımızın UEFA Avrupa Ligi e, iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu maçlarına özel maçlarından önce değerlendirme sohbet videolarının Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalımda devamının gelmesi için Osman Burak Çelik adlı üçüncü yeni YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Uefa Avrupa Ligi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş sezonu Galatasaray'ımızın maçlarına özel maçlarından önce hafta hafta değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hayırlı haftalar ve de hayırlı geceler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Bizlere de asla ve asla E K P S S iki bin yirmi dört sınavının birinci atamalarının en kısa zamanda yapılabilmesi için dua etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.